Oruç Reis'in Akdeniz'de sondaja başlamasıyla panikleyen Yunanistan Avrupa Birliği'nden yardım istemişti. Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları'nın yaptığı toplantıdan skandal bir açıklama çıktı. Türkiye o açıklamaya sert tepki gösterirken Oruç Reis'in koruma kalkanı da genişletildi.
Gemilerimize herhangi bir müdahale yapıldığı zaman bu hiçbir şekilde karşılıksız kalmayacak. Nitekim kalmadı.
Oruç Reis Akdeniz'i tarıyor, Ankara-Atina hattında sıcak saatler yaşanıyor. Yunanistan'ın çağrısıyla toplanan Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları Türkiye'nin adımları tehlikeye yol açıyor dedi. O skandal açıklamaya dışişlerinden cevap gecikmedi.
Biz de kendi onurumuzu, haklarımızı korumak için kalktık. Türkiye hiçbir zaman gerginliğin arttırılmasından yana olmamıştır.
Oruç Reis'in sondaja başlamasıyla dün ilk kez sıcak temas yaşanmıştı. Yunan fırkateyni Limnos'u Kemal Reis püskürtmüştü. Yeni günde Oruç Reis'in etrafındaki koruma kalkanı genişletildi. Füze yüklü 8 F-16 uçağı Oruç Reis'e koruma sağlıyor.
Bizim hukuktan yana olmamız, anlaşmalardan yana olmamız bir zafiyet değildir arkadaşlarım.
Avrupa Birliği Türkiye'nin adımları tehlikeli derken diyalog çağrısı da yaptı. Dışişleri Bakanlığı AB'nin o çağrısı Türkiye'ye değil Doğu Akdeniz'de kışkırtıcı adımlar atanlara yönelik olmalı dedi. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik de Akdeniz'deki Yunan tiyatrosunun şımarıklıktan başka bir şey olmadığını belirtti. Macron'a da kabadayı benzetmesi yaptı.
Denizlerimiz mavi vatanımızdır. Her damlası vazgeçilmezdir.
Dünya başkentleri arasında telefon trafiği de arttı. Trump'la Macron Doğu Akdeniz'i konuştu. Trump'ın ulusal güvenlik danışmanı O'Brien, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'ı aradı. Telefon diplomasisi sürecek. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu ABD'li mevkidaşıyla görüşecek.
Basınla ilgili konularda düşünce özgürlüğü, basın özgürlüğü Türkiye'nin